Eşkıya ekibi geri dönüyor ama yenilenen kadroyla dönecek. Yenilenen kadro ne dostlar? Hepsini birazdan açıklayacağım. Eşkıya dizisi Bahadır Özdener ve Raci Şaşmaz'ın imzalarıyla geri dönecek. Son efsane olarak dönecek. Çünkü isim hakkı A T V'deydi. Son efsane olarak önce film olacak. Nasıl film olacak? iki yüzüncü bölüme ek sahne ekleyerek birer montaj yaparak film olarak Blue T V'de yayınlandıktan sonra Şubat ayında da dizinin çekimleri başlayacak. Peki dizide Oktay Kaynarca yer almayacak mı? Oktay Kaynarca dizide yer alacak dostlar. Şu anlık Oktay Kaynarca'nın senaryosuna, yani Hızır Çakırbeyli'nin senaryosuna ne yazıyor? Hapis cezaevi sahnesi yazıyor. Cezaevinde kalacak. Hızır Çakırbeyli cezaevindeyken İlyas Çakırbeyli de yine reisliğe devam edecek. Alparslan bildiğiniz gibi yeni diziyle anlaştı. Sezonluk mu, altı aylık mı, artık ne kadar anlaştı bilmiyoruz ama Alparslan dizide öldü olarak gösterilmeyecek. Yurt dışı senaryosu da şu şekilde olacak. Fedailerle birlikte yurt dışına gitti veya fedailer Alparslan'ı yurt dışına gönderdi. Bu şekilde senaryo yazılacak. Alparslan Çakırbeyli kesinlikle ve kesinlikle dizide öldü olarak gösterilmeyecek. Hızır Çakırbeyli de dizide olacak dostlar. Hızırsız eşkıya olmaz. Tamam hadi İlyas'sız da olmaz. Dizinin yüzde yüz ismini Raci Şaşmaz koymuştur. Dizide emeği geçen Raci Şaşmaz olacak ama ismi geçecek mi belli değil. Çünkü hala mahkemeleri ve davaları devam ediyor. İsmi geçme yasağı vardır her türlü ama yine Raci Şaşmaz bu projenin arkasında dostlar. Raci Şaşmaz'ın olmadığı proje yok. Dizinin bomba oyuncu kadrosunu bir sonraki videoda açıklayacağız. O videoyu kaçırmamak için kanalımıza abone olduktan sonra bildirim seçeneğinden tümünü işaretlemeyi unutmayın. Eşkıya dizimizin yani son efsaneyi kaç kişi bekliyor? Video like atarak sayılarını belli edebilirler. Emo Dayı geri döndü. Ne demişler? Çakalların saltanatı aslan ayağa kalkana kadardır. Vesselam.